Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte ligin altını üstüne getirip Ronaldo'ya bastığımız kariyerimizde şampiyonluk yolunda şampiyon oluyoruz dostlar. Evet dostlar, bu anı hepimiz sabırsızlıkla bekliyorduk. Şampiyon olacağımız günü, şampiyon olacağımız bölümü sabırsızlıkla bekliyorduk. Ve bugün şampiyon olmak istiyor musunuz? Evet! Hatay'ı şampiyon yapmak istiyor musunuz?
Evet! O zaman...
O zaman hiç laf uzatmayalım, yavaştan şampiyon olmaya geçelim dostlar. Vay anasını, oyunun açılış ekranında ne yapmışlar? Ulan helal olsun lan bu oyuna. Adamlar vallahi yapmış, billahi yapmış, helal olsun.
Adam lan vallahi.
Vay be vay be, koskoca 12-13 bölüm geçirdiğimiz.
Tell me, what can I do?
Dur ekranı şu tarafa alayım da karıyı kızı takip. Bak bakma oraya, bakma lan terbiyesiz.
Çok mu komik?
Koskoca 12-13 bölüm geçirdiğimiz Football Life Simülatör'de bugün yani bildiğin şampiyon olacağız ya. Neredeyse son bir 5 maçımız falan kaldı. Son 5 maç sonra şampiyonuz.
10 yıldır Fenerbahçeliyim. Bir kere şampiyonluk göremedim.
Gerçekten şaka gibi ya. Bugün neredeymişiz? Pazartesideymişiz. Biz bugünleri simüle edip maçlarımıza çıkacağız. Ondan sonra şampiyonuz.
Bak sen paşama ya.
Şimdi haftalık programı tekrarlattım arkadaşlar. Oo, bütün her şeyimiz gitmiş. Neredeyse bütün istek ihtiyaçlarımız gelmiş. Hemen şöyle öncelikle bir sıçmam lazım arkadaşlar. Ya biri de duş al abi diyordu. Leş gibi kokuyorsun. Kızlar o yüzden yanına yaklaşmıyor diyordu. Bence bu duş almanın kızlarla bir alakası yoktur oğlum.
Tabii canım.
Ama yine de hadi seni kırmadım. Duşumu da aldım öyle güzelce. Hemen şuradan bir kahve yapalım abi. Enerjimiz çok kötü düşmüş. Enerjiyi biraz fullememiz, biraz da yemek yememiz lazım. Lan makarna da varmış lan. Spagetti. Hani anladınız mı dostlar espriyi? Spagetti. Gitti yani, gitti.
Anladım, anladım.
Ben bir tane daha kahve içsem iyi olur. Bak bu çok enerji vermedi. Şunu yesem ne kadar enerji verir? Bu hiç enerji vermiyor oğlum yemek. Nasıl hiç enerji vermiyor oğlum yemek? Yemeğin normalde bayağı bir enerji vermesi lazım. Yani yemek de enerji ihtiyaçlarına girmiyor mu? Ne yapıyor? Sadece yemeğimizi etkiliyormuş. Neyse kahve içeriz o zaman, yapacak bir şey yok. Kahveyi doldursun. Oh, güzel bir Türk kahvesi kadar güzel bir şey yok. İç oğlum iç. Yarasın koçuma, yarasın. Evet arkadaşlar, bugün Antalya Spor'la maçımız var. Hemen Antalya maçına çıkacağız. Antalya'yı tokatlayıp rahatlayacağız şöyle.
Aynen kardeşim.
Şimdi Antalya'yı falan da tokatlayacağız dedik de inşallah ayıp olmaz. Ben öylesine hani bir rekabet olsun diye söylüyorum yani. Antalyalı kardeşlerim üzülmesin.
Kavgayla bir yere varamayacağımızı hepimiz biliyoruz.
Evet, hakemin düdüğüyle maça başladık arkadaşlar. Bu son kalan 5 maçları rahatlıkla kazanmamız lazım. Zaten ooo. Tam var ya, bir laf söyleyecektim. Antalya bana lafımı yutturdu derken güzel bir pas geldi. Bak çatala nasıl çakıyorum ananı arvadını. Başladım ya, yine bu benim için klasik olmaya başladı. Yine başladım ya.
Babaları gelsin.
Güzel, maç skorunu 2-1 yaptık.
Lan oğlum bir dur, bir sevinelim gole ya. Gole sevinmeden 2-2 yapıyorsunuz ya. Lan böyle bir şey olabilir mi abi? 2-2 yaptı hemen adamlar.
Bak sinirlendim şu an.
Neyse ikinci yarıda Oha Antalya Antalya. Ya ben şampiyonluğa oynuyorum oğlum, niye böyle yapıyorsun ya? Yo oha %30'a %70 oynuyoruz lan.
Ebelik.
Ya Antalya utanma oğlum, topu da al da götür evine ya. Allah Allah. Bu skor bize yakışmıyor. Bu arada ben edit yaparken video editini ne fark ettim ya. Bizim teknik direktörün ismi Volkan Demiraloğlu'ymuş. Bu adam yani normalde Volkan Demirel'miş.
Aman tanrım.
Ben bunu nasıl son videoda son bölümde fark ediyorum ya.
Sen salaksın.
Volkan abim çok haklısın. Bu skor bize yakışmıyor. Daha dikkatli olup daha iyi oynayıp bu skoru çevireceğiz abim.
Adam ol, az bir şey adam ol.
Hiç fark etmedim bu zamana kadar ya. Volkan abi varmış bizim başımızda. Volkan Demirel'im ya. Evet skor 3-2. Yani bu skoru çevirmemiz lazım. 1x'e mi alayım anasını satayım. Dakika 70 oldu. Oo Hatay Hatay. Hatay kendine gel, kendine gel.
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Şampiyon olacağız diyorum. Şu yaptığın hareketlere bak ya. 3 tane pozisyon verir mi acaba? Ha, pozisyonun biri geldi. İyi iyi iyi. Kafa topu geldi. Kafa topunu indirir atarım.
Topu var ya kimse görmedi diyorum.
Skor 4-3 olabilir ama hiç moral bozmaya gerek yok. Comeback atacağız. Comeback. Yani 4-2'den nasıl 4-4-4 ya da 5-4 yapılabilir göstereceğiz Antalya'ya. Ama tabi şans verirse dakika 84 oldu. 84 oldu, bir şans ver. 85 oldu. En azından bir puana bile razıyım, gönder. Gönder, güzel bir çalım geldi. Yani sen orada topu ara, sen orada topu ara. Ben attım topu, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şöyle kalecinin köşesinden atarsam var ya, buradan carpadanak gol olur. Ya carpadanak diye ya. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Comeback gelir demedim mi? Alın size comeback.
Sakin ol.
Ya son 5 dakikada bir pozisyon daha vermez yok mu şimdi? Bana bir faul yapın lan, serbest vuruş. O geldi lan. Onun arvadını geldi. Geldi lan. Maçı çevirdik oğlum, geldi lan. 5-4 oldu.
Helal olsun ulan.
5-4 yaptık. Comeback'in kralını yaptık. Kralını yap. Ya şu da çarpılmış gibi hep aynı hareketi yapıyor ya. Oh be, oh baba be, oh be. Daha ben ne yapayım ya? Maçı çevirdim anasını satayım. Bizim takımdakiler de daha uyusun. Şu yaptığımın bir tık üstünü Ronaldo yapamaz ya.
Abartma.
Ah ver, ver kupanın en iyisini ver. Diğer kupaları da getir.
Aynen kardeşim.
Zar zor götümüzü yırttık, çevirdik maçı ya. 4 tane gol atmışım lan. Daha ben ne yapayım bu takım için? Allah, 85 golümüz olmuş lan. Kardeşimizin biri diyordu ki abi diyordu sezon bitene kadar 100 gole ulaşamazsın diyordu.
Abi kadın doğru söylüyor.
Önümüzde 4 tane maç var. 4 maçta 3'er tane gol atsam 12 gol yapar. Ne yapar? 97 yapar. Yani bir ekstradan birer tane daha falan atmış. 100 gol yaparım lan ben buradan.
Ya siktir git dedim amına.
Evet, aradaki puan farkı bu arada 8. Bu 8 puan farkını düşürmememiz lazım. O yüzden bu maç bizi biraz zorladı. Hanımefendi kusura bakmayın, yine ben geldim. Ne belki daha sonra masaj yaptıracağım. Masajı yapmak zorundasın. Parasıyla değil mi? Yaptırırım ben sana her türlü masajı. Şöyle bana güzel bir masaj yap bakayım ya. Ananı! Lan buraya kart gelmiş. Ferrari 250 GTX. <laughs> Ferrari nasıl Ferrari diye yazdınız ya? Oğlum kartlar yenilendi mi, ne yaptı? Burada böyle bir kart yoktu ha. Aa, bir tane daha kart var. Ne oluyor oğlum? Orman evi gelmiş. Ay, ilk defa bir şeyi düzgün yazmışlar. Orman evi.
Güncelleme gelmiş ya oyuna. Oyuna gelen güncellemeyle birlikte kartları falan mı yenilediler acaba? Şöyle biraz sağa sola gezmek istiyorum arkadaşlar. Belki kartları bulabiliriz. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Buldum kartın birini daha. Kimmiş bu? Adriana. Oo. Güzel güzel kartlar gelmiş arkadaşlar, yeni kartlar. Alamadığımız birkaç tane kartlar falan vardı. Artık o kartları da toplayabiliriz. Şöyle tuvaletin içine falan koymuş olamazsınız değil mi? Ya yapma ya, pisuvara mı sıçacağız şimdi? Dur bakayım, böyle buralarda sağda solda bulduysak belki içerilerde falan vardır. Genellikle böyle sağda solda kuytu köşelere koyuyorlardı. Oyna yavrum benim, oyna oyna oyna. Gelmişken seni de göreyim dedim ya. Bu son bölüm zaten, bir daha görüşemeyeceğiz. Oyna oyna, sen de oyna, sen de oyna, oyna oyna. Of, şu hareketlere bak.
Tövbe Allah.
Yeter tamam, çok cıvıtmayalım. Aha buldum buldum, bir kart daha buldum. Kim bu? Luna. Of, bu karı da kibarmış ha. Lan bacağına 9 dövmesi mi yaptırdım? Bu normalde şortta olması lazım. Bacağına yaptırmış herhalde. Başka bir yerlerde kart var mı? Burada kart yokmuş gibi. Ben biliyordum ama bu kartların elbet geleceğini, elbet yenileneceğini biliyordum. Buralarda falan yok mu acaba? Sağda solda kesin yine bir tane daha bulurum ben. Dun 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 dun. Aa buldum buldum buldum, gördüm. Gördüm gördüm. Kimmiş bu? Ananı arvadını Isabella, sen nesin be? Oğlum yağmur efekti falan girince de ne kadar güzel olmuş karı.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Ya bu kadınların fotoğrafları şeyleri var da biz bu kadınları nereden bulacağız abi? Bu kadınların gerçek halleri yok mu anasını satayım ya? Eve falan çağırırdık, davet ederdik ya. Allah Allah. Yok herhalde, bunlardan getirmemişler. Sadece karta koymuşlar kadınların resimlerini. Ben sadece kartta ne yapacağım? Bir resme bakıp da başka gidebilecek bir yerde kalmamış ki. Ben kartları toplayacaktım da neyse, eve gidelim bakalım. Aa oğlum kendi, bir dakika bir dakika, kendi evimde de gelmiş kartlar. Ne kartı bu? Lüks ev. Aha ikinci defa doğru yazmışlar bir şey. Oğlum o zaman bunlar baya baya bütün her şeyi fullemişler. Yeni kartlar her yere koymuşlar. Demek ki şuralarda falan çıkmaz mı acaba? Buralarda da çok yok gibi de. Belli mi olur, belki çıkar diye bakıyorum, kontrol ediyorum. Bu kartların da ne işe yaradığını hiç bilmiyorum inanın arkadaşlar. Buralarda da kart yok. Tuvalette çıkıyormuş lan bir de kart mart. Burada da yok. Neyse dur bakalım. Şimdi bu haftaları da simüle edelim biz. Yine bu kartları toplamaya devam ederiz. Bu kartları sağda solda aramaya maç yaptıkça falan devam ederiz. Antrenman maçlarını yine atladık da. Ya yine eksileri götüme girdirdiler. Son bir cuma cumartesi kaldı. Ya yine bir cumaya daha gidemeyeceğiz ama.
Yeter ulan ibine.
Evet, bugün yine bir maç günümüz daha var arkadaşlar. Bu maçı da İzmir'le yapacağız. Güzel ya, bence basit olur. Öncekinde Göztepe'yi yenildik mi bilmiyorum da. Bence yeneriz ya Göztepe Spor'u. Çok ben öyle zorlayacağını zannetmiyorum yani. Şuradan bir temel ihtiyaçlarımızı önce bir giderelim. Ondan sonra yine Göztepe ile ilgileniriz. Aha, telefonda da hiç mesaj atan yok ki. Telefonda abi bu mesajlara cevap vermezsen mesaj atmazlar diyordu da. Ya ben bunlara ne cevap vereceğim ki? Bomboş bomboş konuşuyorlar anasını satayım. Bak, şu ilişki durumu şuradan öteye gitmedi ya. O kadar konuştuk, o kadar birbirimize laf verdik. Yani bir türlü konuşmamız ilerlemiyor. Ciddi olamazsın. Gerçekten yaptın mı bunu? Önceki muhabbetin aynısı dönüyor. İnsan biraz değişik bir muhabbet koyar da şöyle muhabbeti sarsın. Bizim buralarda falan yok mu acaba kart ya? Aha buldum. Bak ben ne dedim oğlum var ya.
Ya ben neyim ya, böyle atıyorum tutuyor ya. CHVLT C8Z07. Adamlar değişik yazacağız diye okunmaz etmişler iyice. Başka yerde kart falan yok değil mi? Buranın kartı da bitti. Ya bu kartlar nerede işe yarıyor tam bilmiyorum ama bu kartlardan bayağı var. Bak koleksiyonlar kısmında falan bayağı var bu kartlardan. Yani işte ne işe yaradıklarını da bilmiyorum da öyle topluyoruz. Belki bir şey mi olur ne olur bilmiyorum yani, topluyoruz öyle. Oğlum her yerde yenilemişsiniz. Burada da yenilemeniz lazım ya. Yok mu burada? Burada da yok anasını satayım. Yok arkadaşlar, telefon mağazasına getirmemişler. Teknoloji mağazasında kart falan bulamadım ben. Melisa kim ya? Benim anda ne yaptı anasını satayım bir anda. <laughs> Mesela diyecektim anasını satayım. Yanlışlıkla tuttuk Melisa dedik.
Tamam.
Millet yanlış anlayacak abi Melisa kim falan filan diyor. Tanımıyorum arkadaşlar, bilmiyorum, böyle tam mesela diyecektim. Yanlışlıkla dilim döndü, böyle Melisa dedim.
İnandım tamam.
Burada bir yerde yani mesela diyecektim. Burada bir yerde spor alanında kart var mıdır diyecektim. Gördüm bir tane kart. Dur. Benim gözlerim böyle Şahin gibidir demeye kalmadı. Ben ne oldu bir anda beni buraya aldı ya. Vay ağzınıza tüküreyim, maç saati geldi. Maç saatinden sonra bir tanesini gördüm arkadaşlar. Gidip onu alacağım oradan. Loy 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 loy. Oo bir kart daha. Kylian Mbappe. <laughs> Ya oğlum ya ne değişik değişik isimler koymuşlar. Belki bizim soyunma odamızdan çıkabilir. Selamünaleyküm Volkan abi. Ya ayak altına kart atmışsınız ya. Bak ben de kart arıyorum. Yago Maradon. Ya bari şu adama yapmayın ya. Bari şu adama böyle yapmayın. Adam ölmüş gitmiş, adamın lisansını alsan ne almasan ne. Neyse bakalım. Üstümüzü değiştirelim. Bu maçı da kazanacağız arkadaşlar. Burada da bunların içinden geçeceğiz. Hakemin düdüğüyle maça başladık arkadaşlar. Yani zaten şu an aramızda 8 puan fark var. <laughs> Yine serbest vuruş geldi. Yine benim şeylerim geliyor ya. Buradan şimdi ben çatala çakmaz mıyım? Bak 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 şöyle yakın köşe. Kalecinin yakın köşe.
Puh amına.
Anasını satayım, nasıl tuttun ya? Ben ne güzel vurmuştum abi orada, çatala ayarladım o kadar ya. Neyse aramızda 8 puan fark var diyecektim arkadaşlar. Bunların bize yetişmesi için 2 maç kaybetmem lazım. Birini kazandık zaten. Sen bize gol mü atarsın lan, bekle lan, ben de sana çakmaz mıyım şimdi, ben de sana 90'a. Hayırdır oğlum, biz oynayamaz mı zannettiniz lan?
Tamam sakin.
Ha bizi gol atamaz falan zannediyorlar herhalde. Bak bakayım 1-1 oldu. Birazdan geliyor. 2 geliyor. 2 bekle İzmir. İzmir geliyor. Ama ilk yarı bitti. Süre yetmedi. Bekle ikinci yarı halledeceğim ben. İlk yarıdaki hataları azaltıp daha kontrollü oynamalıyız. Aynen öyle hocam. Hatalarımı kontrol edeceğim. Daha dikkatli oynayacağım. İkinci yarıya tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, maç stabil ilerliyor arkadaşlar. 1-1. Şu an aha pozisyon geldi. Pozisyon geldi. Ver abi. Sen de bana ver abisi. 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 Pas gel abisi. Abisi. İmleç nerede buldum, tamam. Ya, yani yapıyorum ya.
Ay götüm.
Ne oldu ya İzmir, sen bir gol mol atıyordun ya. Hani öyle 1-0 falan filan havalara giriyordun. 2-1 olunca biraz sustun. Evet 2-1 öndeyiz arkadaşlar. Lan lan.
Dur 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 dur, 05'i çek. İzmir şaka yaptım oğlum. Ciddiye mi alıyorsun sen? Ben adam yerine mi koyuyorsun? Ben adam değilim. Benim laflarımı ciddiye alma. Hah güzel pozisyon geldi. Bunu kesin atmam lazım. Bunu kesin atmam lazım. İndir, kaptırma topu, güzel. Güzel, geç bunu da geç, bunu da geç, bunu da geç. Bunu kesin atmam lazım. Kesin atmam lazım. Anan arvadan attım ulan. Attım arkadaşlar, attım. Bu maçı vermeyeceğiz dedim, vermeyeceğiz. Ya şuna şu hareketi yaptırmayın ya. Çarpılıyor ama. Oh be, 3-2 oldu. Bir an kaybedeceğiz sandım var ya Allah. 2x alayım da bari maç hemen bitsin.
Ama oha ya.
Ya şaka mısın sen ya? Nasıl 3-3 oluyor anasını satayım ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
İlla şampiyonluktan mı edeceksiniz beni? Onu mu istiyorsunuz ya? Ben o kadar çabaladım, buraya kadar geldim ya. Neyse, maçtaki atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Maçtaki atmosfer çok kötüydü gerçekten. Ne güzel 3-2 yapmışız, adamlar son dakikada 3-3 yapıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya 3 tane gol atmışım. Ben daha ne yapayım ya bu takıma? 3 tane gol ben attım sadece. 2 tane de kendiler atsa 5-3 yeneceğiz ya. Gol atmaktan yoksun bizimkiler. Al adamlar ne yapmış? Hala 8 puan fark mı var lan? Hala 8 puan fark var. Trabzon da kaybetmiş herhalde. Neyse en azından biz berabere kalıyoruz ya. Onlar da berabere kalıyor. Sıkıntı yok yani. Şurada bir yerde bir gece kulübüne geldim. Burada da kartlar var mı diye varmış bir tane daha. Red Hers. Bunun ne olduğunu bilmiyorum yani. Değişik bir kart geldi. Acaba böyle sağda solda kartlar var mı başka? Hanımefendi. Hanımefendi önümde böyle hareketler yapmayın bak. Bende kalp var yani, böyle şeyler yapmayın.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
Tuvalete bakalım bakalım. Tuvalette var mı? Bunlar hala buradalar ya. Oğlum siz utanmıyor musunuz orada durmaya lan? Yalnız bu oyunda G'ye bastığımız zaman top atabiliyorduk. Topu kaldırmışlar ya. Keşke bir zıplama falan koysalardı. Şuradan yukarı bakardık bunlara. Oğlum siz var ya terbiyesizsiniz. Aa bir numara var lan burada. 583 827 8. Tuvalete yazılan eskort numaraları gibi bir şey mi lan bu? Bir dakika dur lan, deneyeceğim. Bir de çalıyormuş var ya. Ulan ne gülerim ya. 827 8. Çalıyormuş bir de var ya. Meşgul çaldı ya. Lan yanlış yazmışım çünkü.
Kör gözünü sikeyim he.
Redline mı? Kimi arıyoruz lan biz?
Thanks for calling Red Light Line. More details will be waiting for you next time.
Kimi aradık acaba lan? Kim olduğunu da bilmiyoruz. Redline dedi. Redline ne anasını satayım? Alo. Niye kapatıyorsun oğlum? Benim yüzüme niye kapatıyorsun lan? Burada numara bir eskort numarası falan herhalde arkadaşlar. Buraya koyduklarına göre bir iş var bu işin içinde. Neyse çıkıp gidelim bakalım. Siz de başladığım bölümden beri terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ne şimdi olmaz şimdi? Gözümün önünde öpüşecek misiniz? Ne yapacaksınız? Terbiyesiz herifler.
Ayıptır ya.
Neyse evimize geldim. Ben haftayı simüle edeyim, ondan sonra tekrar giderim oraya. Şimdi haftayı simüle edelim bakalım. Oo, benim enerjim, açlığım, her şeyim bitmiş. Ölmüşüm ben, ölmüşüm, ölmüşüm. Bu arada bu son zamanlarda benim para iyi arttı ha. 34K olmuş. Neredeyse 8 bölüm boyunca 5-10K'm vardı. Son 4-5 bölümde anasını satayım bildiğim parayı fullledik, uçurduk. Evet kahvemizi içtik. Neredeyse enerjimizi %60'a çıkarttık. Yeter bana bu enerji ya. Bir de tuvalete gitsem iyi olacak. Tuvalete ilk başta gitmiştim de bir daha tuvaletim geldi, şimdi bir daha gideceğiz. Evet. Kart görüp de alamadığım nere vardı? Antrenman alanı. Tamam. Tamam, şu tarafta görmüştüm ben bir tane kart. Gidip hemen o kartı alayım. Ondan sonra başka bir yerde kart var mı acaba? Buranın her yerini sağ soluna bakmam lazım ya. Kartı nereye koymuşlar biliyor musunuz? Bak bak bak. Kartı şuraya, şunun arkasına koymuşlar. Ben de bunu nereden gördüm? Şu taraftan gördüm. Ben diyorum size Faruk Efendi.
Allah bana şahin gibi göz vermiş.
Oo, Lionel Messi. Ya arkadaş ya, bunların isimlerini niye böyle saçma salak yapmışlar ya. Oo hayranlarım, ne yapıyorsunuz? Getir lan sana bir imza çakayım, getir. Gitmeden son bölümde sana bir imza vereyim, al. Al bakayım, bu imzayı hak ettiniz, hadi bakayım, iyisiniz yine. Belki şu taraflarda bir yerlerde kart çıkabilir arkadaşlar. Çok da ümitli değilim ama belki çıkar. Yine tuttu beni maç aldı anasını satayım ya. Abi kart topluyorduk biz. Sen bizi niye acele acele buraya alıyorsun ya? Neyse, Eyüp Spor'la maçımız da. Oo, bundan sonraki maç Galatasaray'la. Ulan var ya, Galatasaray'ı yenilmiştik. Bu sefer yenilmeyeceğim ama. Bu Eyüp Spor maçını birlikte gireceğiz, alacağız. Bundan sonra Galatasaray maçı var. Motive bir şekilde Galatasaray maçına çıkmamız lazım. Hadi bakayım, hepinizi sahada bekliyorum arkadaşlar. Ben de teknik direktörlük mü yapıyorum, futbolcu mu oluyorum, hiç belli değil var ya. Evet, hakemin düdüğüyle maça başladık arkadaşlar. Eyüp Spor'la karşılaşmamız devam ediyor. Bir önceki maç Eyüp Spor maçını yenmiştik. İkinci maçında Eyüp Spor hızlı başladı. Bak sen Eyüp Spor'a. Ama bizim de tabii ki elimiz ayağımız var ki Eyüp Spor'a hemen karşılık verdik. Güzel, bana 10 numara bir pozisyon geldi. Lan hadi be, hadi be. Top uzaklaştırmaymış ya. Ben defans mıyım anasını satayım? Bana topu vereceksiniz, ben de götüreceğim, gol atacağım. Ver pası, ver, indir beni. İndir beni, şöyle çatala çakayım oğlum topu. Ya ben neyim abi? Ben neyim ya? Bu takımın var ya, bir kralı varsa o da benim ya.
Siktir lan.
İlk yarı çok sakin bitti. Bize bir tane pozisyon geldi. Ama ikinci yarıda güzel pozisyonlar elde edebiliriz. Rakip savunmasını yorduk, daha hızlı paslaşarak arayı açalım demiş. Hızlı paslarla arayı açacağız hocam. Kafanı yorma sen. Evet, ikinci yarıdan devam ederken arkadaşlar skor 2-1. Evet, Eyüp Spor karşımızda nasıl bir cevap verecek demeden bana bir pozisyon daha geldi. Ne yapıyorum? Atak mı yapıyorum? Gol mü atıyoruz yoksa defansta topu mu engelliyoruz diyecektim. Gol mü atıyoruz dedim ya. Ah, kafalık kafalık. Attım ulan, attım. Rastgele kafayı vurdum ama yine de girdi, gene de girdi anasını satayım. Ya şu adamı alın ya. Vallahi bir hastaneye falan götürün, bu ne ya. Bu sakat gol sevinci esprisini de yapmaktan vazgeçmeyeceğim oğlum. Her seferinde yapacağım lan. Hoşuma gidiyor yani böyle şeyleri tekrar tekrar yapması. Espriyi uzatması hoşuma gidiyor yani. Sen bir tane daha gol atarsın, ben de gelir bir tane daha gol atarım lan. Alın lan Eyüp Spor. Güzel de Eyüp Spor'la arayı açtık ha. Bir tane daha attık, güzel. Bu galibiyet takımınız için ne anlama geliyor? Ya ne anlama gelecek? Mayıslar bizim, şampiyonluklar bizim. Ulan ben dedim ki her maçta dedim 3'er tane gol atsak, bu maçta da 3 tane gol attık. Önceki maçta da 3 tane gol attık. Herhalde böyle böyle gidecek. 91 gol oldu. 9 gol atmam lazım. Önümüzde kaldı 2 maç. 100 gol olmaz herhalde arkadaşlar. <laughs> Evet, şöyle güzel bir maç sonrası kumarhane 10 numara gider. Öyle değil mi hanımefendi? Şöyle bir sağa sola gezeyim derken bak bir tane daha kart buldum. Oamas. Oamas diye saat markası mı var anasını satayım? Bu ne ya? Saçma saçma isimler. Evet, acaba başka nerelerde olabilir? Nerelerde olabilir? Şöyle bir sağa sola gezeyim de ondan sonra bir de kumar oynayacağım burada. Bir de buranın tuvalet kısmı var. Oraya da bakalım bakalım. Belki buradan bir yerden çıkabilir. Burada da yok gibi de erkekler tuvaletinde de yok. Sadece bir tane kart koymuşlar buraya ya. Kötü oldu bak bu, görüyor musun? Neyse, şurada güzel bir blackjack oynayalım bakalım. Max kaçta girebiliyoruz? Niye max sadece 500 lirayla? Ben daha fazlayla girmek istiyordum. Sizi soyup soğana çevirecektim burada. 20 geldi. Kalıyorum.
Ya hanımefendi çok basitsiniz ya. Çok basitsiniz ya. Bir daha gönder. 18 mi? Aldım. 18'de alırım. Puh, yine kazandım. Ya gir bir 500 daha gir ya. Oğlum biz parayı kaybeder, sömürür, bitiririz diye şey yaptım. Neredeyse çatır çutur kazanıyoruz. Nazar oldu, nazar oldu. Hep nazar oldu arkadaşlar. Bir tane daha gönder kızım. 10 17 geldi. Lan ben buradan 7'nin üstüne bir 3 çekerim. Puh, Allah belanı vermez. Kalk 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 kalk. Tamam tamam kalk. Anlaşıldı, biz bu saatten sonra kaybedeceğiz. Daha fazla oynarsam kaybederim yani. Burada da kart falan kalmadı. Buradan çıkıp gidebilirim artık. Hiç bakmadığımız nereler kaldı? Spor salonu kaldı değil mi? Haftalara simüle edip spor salonuna da bakabiliriz. Gece kulübüne de baktık. Her yere baktık. Bir spor salonu kaldı. Orada da zaten son 1-2 tane kart kalmıştır. Onun haricinde başka kart olmaz artık. Evet, haftaları simüle edelim bakalım. Pazartesiden başlayalım. Cuma'ya kadar, Perşembeye kadar geldik. Ya oğlum bu cumayı da es geçeceğiz. Yine bu cumaya da gitmeyeceğiz de.
Yeter lan yeter!
Haftanın simülesinde yaptık arkadaşlar. Yine günlük rutinlerim leş gibi olmuş. Neredeyse öldük öleceğiz yani. Baksana şunlara. Açlıktan öleceğim harbi. Ama ben neredeyse 3-4 haftadır üst üste uyumuyorum ha. Gerçi uyuyorumdur lan her türlü. Uyumadan olmaz ki anasını satayım. Bir insan 3 gün uyumasa ölür. 3 gün müydü? Bilimsel araştırmalara göre 3-4 gün diye biliyorum ben ya. Uyku demişken size güzel bir anımdan bahsedeyim arkadaşlar. Bir gün arkadaşın evindeyiz. Böyle işte yatılı kalmaya falan gittik. Arkadaşın evinde yatacağız işte gece saatleri. Bizim de arkadaşın evinde böyle hani kadın mankenler oluyor ya. Anasını satayım adamın evinde ne işi varsa kadın manken var. Şerefsiz onu da böyle bildiğin kıyafetlerle falan giydirmiş. Benim yattığım yatağın arka tarafının üstünde de, yani arka tarafında boşluk var, mankeni de oraya koymuş. Lan gece uyuyorum böyle 3-4 gibi. Böyle ağzı üstü yatıyorum ya. Lan gözümü böyle gece 3-4 gibi hafifçe bir açtım. Manken eğilmiş kafamın üstünde duruyor. Göz göze geldik bildiğin. Onun arvadını bir korktum, bir altıma sıçtım. Mankene yumruğu bir koydum böyle. Gece gece var ya ruhum çekildi, ruhum. Hayatımda böyle saçma sapan bir şey görmedim. Yani bir insan evinde neden bir manken koyar, neden bir manken bulundurur bilmiyorum gerçekten. Fantazileri çok geniş bir çocuk. Bu arada o kadar çok kahve içtik ki yine sıçasım geldi. Şöyle bir sıçtık, rahatladık, oh güzel. Şuradan da tekrardan kahvemizi içersek 10 numara olacağız. Bugün de Galatasaray maçımız var. Lan önceki maçı yenildik. Bari Galatasaray'a bu maçı kazanalım ya. O kadar ümitlendik, kaybetmeyelim bunu ya. Ver bakayım şu kahvemizi içelim de. Bak %78 enerjiyi de fullledim sırf Galatasaray maçına çıkacağız diye. Bu Galata maçını yeneceğiz oğlum. Gerekirse 0-5x'de oynarım. 6 tane gol atabilir miyiz acaba? <laughs> Neyse tamam öyle çok dalga geçip uğraşmayacağım. Ondan sonra bana küfür ediyorsunuz. Abi işte Galatasaray'a dalga geçme diyorsunuz ya. Şurada şakalaşıyoruz anasını satayım ya. Hiç şakadan da anlamıyorsunuz gerçekten. Ama hani oğlum burada kart mart yok. Ben spor salonuna boş yere mi geldim, o kadar kart mart olur diye geldim ben. Hani buralarda da yok. Tuvalete falan mı Aa buldum. Buraya koymuşlar bak kart. Saat koymuşlar ya. Neredeyse bütün saatleri topladık anasını satayım. Şu erkek soyunma odasına bakalım bakalım. Aa varmış lan. Neymiş lan bu? Bir dakika bir alabilirsem inşallah. Oo Mirabella. Mirabella bizim sporcu Mirabella. Yok ya ben çok beğenmedim bunu. Kadın dediğin spor mu yapar abi? Kadın dediğin biraz balık etli olacak anasını satayım. Fit kadın mı olur ya? Kadın dediğin balık etli olur, Allah Allah. Öyle saçma ya. Ben de çok hoşuma gitti.
Ulan ne izlesinler.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Hakemin düdüğüyle Galatasaray maçına başladık. Çok tehlikeli bir maçtayız şu an. Aha ne oluyor? Lan yine mi defans yapıyoruz ya? Allah Allah. İleriye gidemiyoruz ki anasını satayım. Gidip gol atmayı düşünüyoruz. Aha geldi geldi geldi. Çok söylendim herhalde. Geldi. Bunu indirdim ben. Güzel. Tamam tamam, sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Daha atacağız, sakiniz. Çok sakinim. Relaxım ya. Hiç kafaya takacak bir şey yok. Galatasaray maçını yenersek zaten erken şampiyonluk ilan ederiz. Ondan sonra zaten bir maçı daha kaybetsem yine yetişemezler bana. Derken bir pozisyon geldi. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Bak şu kalecinin çatalına nasıl atıyorum. Ne ıskası? Lan! Lan dur lan, vara git. Vara git, gol o gol.
Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Bir saniye oğlum, gol mü o ya? Gol değil mi? Gel.
Gol be ya, gol be ya.
Anan arvadını, golü niye saymıyorsunuz? Abi şaka gibi bu oyun. Gol oldu gol. Vara git bak hakem ya. Niye saymıyorsun? Bir de 1-1'e geldi maç ya. Hakemin zaaflarını bulup kullanmamız lazım. Ne zaafı hocam? Hakkımız yeniyor diyorum ya. Hakem golü saymadı.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bu nedir ya? Bu ne ya? Yani hadi gerçek hayatta neyse oyunda da bu yapılır mı ya?
Bu nedir ya?
Aa bu oyun şaka gibi abi ya. Şu an bildiğin skor 2-1'di. Bildiğin hakemin saymamasının yüzüne skor 1-1 ya. Ben gördüm, gözümle gördüm ya orada girdiğini. Niye saymıyorsun? Sana ne oluyor hakem, Allah Allah. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Ateşleyin, ateşleyin. Bir tane golümüz yenmiş olabilir ama bir tane daha atabiliriz. Zaman bizim elimizde. Dakika 70 oldu. Geldi, geldi, bak bak bak. Geldi. Nasıl çatala sokuyorum şimdi. Golümüz de yense, hakkımız da yense atacağız oğlum, atacağız. Daha fazla atacağız. Daha iyi oynayacağız ki hakkımız da yense ara farkla kazan. Ya atma anasını satayım, atma. Gol atmak için benim atmamı mı bekliyorsun ya? Ne güzel gol atıyorum, tam sevineceğim, sevindirmiyorsun bana ya. Allah'ım ya Rabbim. 3-2 oldu ya. Ya Hatay uyuma oğlum, uyuma uyuma. Tamam, bir golümüz sayılmamış olabilir ama diğer gollerimiz sayılmayacak diye bir şey. Ya Hatay şu tarafa doğru kaybol git ya. 4-2 yaptı lan adamlar. Daha fazla gol atarız diye 0-5x aldım. 0-5x'de oynuyoruz ya. Allah Allah, 4-2 kaybettik ya. Fırsatları cömertçe harcadınız, ne düşünüyorsunuz? Ben mi harcadım, ne harcadım ya? Hakkımız yendi abi, hakkımızı istiyoruz ya. Hakkımızı isteriz. Verme yani.
O kadar değil hocam.
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Ağlayıp sızlamanın bir anlamı yok. 4-2 adamlar bize çaktı. Yapacak bir şey yok. Aradaki puan farkı ne olmuş? 10'a çıkmış. Kaybettiğimiz halde aradaki puan farkı 10. 10 olduğunu görmek beni sevindirdi ama. <laughs> Oh, yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ben daha ne yapayım? Son maçımız Rize Spor'laymış da. Son maç mı acaba? Sezona bakayım bakayım. 36. haftadayız. 37. haftada son Rize maçımız var evet. Ama 38. haftada var burada. 38. haftada da bizim maçımız gözükmüyor. Biz her türlü kazanırız diye bize maç yaptırmayacaklar mı? Ne yapacaklar anlamadım ben. Önümüzde bir cuma, cumartesi falan kaldı. Onları da geçelim abi. Cuma'ya gitmedim diye yine bana kızacaklar da. Gerçek hayatta gidiyorum zaten. Oyunda da bir şey demesinler yani.
Yoksa arkadaşlar cumalar kaçırılır mı? Allah Allah, olur mu öyle şey ama? Öyle şey olmaz. Yani her gün cumaya gidiyoruz. Sıkıntısız bir şekilde cumalarımızı aksatmıyoruz. Bazen yetişemediğim oluyor cumalar. Hani gidemiyoruz falan. Olur insanlık hali. Gelip evde kazasını kılıyorum yani. Ay be, şu evde geçireceğimiz son bölüm mü ha? Şu hanımefendilerle bu evde şu kötü körpe bilgisayarla, bilgisayar demişim, televizyon. Müzikten başka bir şey olmayan bir televizyon. İnsan bir ana haber mana haber koyar ya. Haber haber izlerdik. Bu arada o gün biz otomattan yiyecek almıştık ya. Aa, envanterden yiyebiliyormuşuz bunu. Yiyip içebiliyormuşuz yani. Aa, envanterden Red Bull'u içtim, fullendi anasını satayım. Her şeyim fullendi. Kahveye gerek kalmadı. İçmeyeceğim ya. Hazırda dursun. Bir dahaki sefere içerim artık. Hakemin düdüğüyle maça başladık. Kazansak da kaybetsek de şampiyonuz anasını satayım. Yani hiç önemli değil bizim için. Ne oldu, Rize gol mü attı? At ulan golü. Belki sana 3 puan gelir de küme düşmekten kurtulursun. At. Eğer bu maçı kazanabilir. At ulan, at at. Seni mi kıracağım, at. Ya sizin canınız sağ olsun, atın ya. İlk yarı 2-0 bitti. Güzel. İkinci yarıda skoru lehimize çevirmek için her şeyi yapmalıyız. Hiç önemli değil hocam. Alsınlar adamlar. Onlar da sevinsin. Sıkıntı yok. Aha bak, pozisyon verirseniz ama bana ben pozisyonda maçı çeviririm ki bak göğsümle indirdim. Çatala da sallarım şimdi de tüh. Aa girdi lan. Yanlışlıkla direğe vurdum diyecektim. Girdi anasını satayım ya. 2-1 oldu skor. Rize koruyabilirsen koru diyeceğim de lan var ya, Galatasaray'da verecekleri fırsatları bana Rize Spor'da veriyorlar ya. Ne gereği kaldı bu pozisyonların? Bunları benim Galatasaray maçında atmam lazımdı ya. Saygı, saygı. Tamam, saygı, saygı. Yok yok, saygı, saygı. Hiçbir şey yapmayacağım. Adamlar küme düşüyor zaten. Bir de gol sevinci mi yapacağız orada? Yani oyun bana zorla yaptırıyor. Yoksa yaptırmam da. Oho, bana yine bir pozisyon daha getirdi. Ya kardeşim benim, adamlar küme düşecek. Atmayalım diyorum ya. Atmayalım diyorum, daha pozisyon verip duruyor ya. Allah Allah. Pozisyonlara mı susadınız? Ne yaptınız anasını satayım? Bir pozisyon daha getirdi ya. Abi adamlar küme düşecek ya. Bizimkiler de acımıyorlar. Bunun aynısını Galatasaray'da yapsaydınız ya. Neyse dur bakayım, çok merak ediyorum. Acaba bize şampiyonluk kutlaması falan yaptıracak mı? Eyvallah eyvallah. Daha kupa veriyorsunuz da ben kupa istemiyorum. Takımın kupası nerede? Bu ne lan? Lyon Olimpik diyor bunlar falan. Acaba ligin bitmesini mi beklememiz lazım? Ne yapmamız lazım? Next maç diyor. Oğlum benim takımım değil ki bu. Ben kimden maç yapacağım ya? Transfer mi oldum ben? Ne yaptım? Yo, transfer de olmamışım. Bak hala Hatay Spor'da oynuyor. Bunu izlemeye falan gideceğiz herhalde arkadaşlar. Haftaları simüle edip bakalım bakalım ya. Oğlum biz ne güzel kutlama falan yapacaktık ya. İkinci devreyi bitirdin diyor. Formalar yenileniyor. Tek devam et. Lan tamam, her şey yenilendi güzel de. Tatile çık diyor. Lan şampiyonluk falan yok mu? Ya şaka mı yapıyor bu oyun ya? Kutlama falan yapmadık ya. Sırf kutlama falan için o kadar bekledik, o kadar uğraştık. Vallahi şaka gibi bu ya. Evet dostlar, sizlerle birlikte sonunda Hatayspor'u şampiyon yaptık. Şampiyon yaptık ama hak ettiğimiz kutlamayı, hak ettiğimiz değerleri bize vermediler.
Zoruna giden borusuna gitsin.
Oysa ki biz bugünlere gelmek için ne çabalar göstermiştik be.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Daha güzel videolarla, daha güzel serilerde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.